Babamızdan kalan evi aile bireyleri olarak satışa çıkardık. Alacak olan kişi ise kredili bankadan satış fiyatının birçoğunu kredi çekerek alacağını söyledi. İlk başta çok sorun gözükmese de bu durum bizi rahatsız etmeye başladı. Bu durumda bizim mesuliyetimiz nedir? Faiz işinden korktuğum için ikilemdeyim diye sormuşlar.
Tabii ki bu suale e, iki açıdan bakmak gerekir. Birincisi meselenin sahih olup olmama yönü, ikincisi caiz olup olmama yönü. Ki daha önceki programlarımızda da bu konuyu dillendirmiştik. Yani bir şeyin sahih olması caiz olmasını gerektirmez. Sıhhat cevaz ilişkisi bunlar farklı açıdan meseleye bakıştır. Sıhhat daha fazla hukuksal anlamda yapılan işlemin geçerliliği, mülkiyet ifade edip etmemesi, sahih olup olmaması bu yönleriyle irtibatlandırılır. Bu şekilde meseleye bakılır. Cevaz ise yapılan bu işlemde Allah'ın rızasının olup olmaması. Diğer bir ifadeyle müftü, yani fetva makamında olan kimse genel olarak cevaz yönüne bakar. Kada makamında olan kadı yani hakim ise meselenin sıhhat tarafına bakar. Ee, yine bir meselenin vukusu veya kablel vuku veya badel vuku, yani oluşmadan önce sual edilmesi, oluştuktan sonra sual edilmesi. Oluşmadan önce ben böyle bir işlem yapacağım, bu konu hakkında fetva nedir diye sual edildiğinde bu noktada da bakılması gereken sıhhat değil cevazdır. Ama olmuş, yapılmış, bitmiş, netice olarak bu yaptığımız işlem ne doğurur, ne sonuç ortaya çıkartır? Bu sualle muhatap olunduğunda ise burada bakılması gereken sıhhat yönüdür, cevaz yönü değildir. Yani vukudan sonra olmuş ise sıhhat, vukudan önce sual ediliyorsa cevaz yönü bakılmalı. Şimdi meselemize bakıldığında kişi ev satıyor, varislere intikal eden bir ev var ve bu evi bir başkasına satıyor. Satış akdinin şartlarına baktığımızda bayi var, yani satıcı, müşteri var, yani alıcı ve alım ve satım yapma liyakatlerine sahipler. Akıl, bali, işte akli melekelerinde bir sıkıntı yoktur. Ee, semen dediğimiz satım bedeli vardır. Mebi satışa konu olan mal, e, mebi olma konumuna sahip olan bir maldır. Görüntü itibariyle alışverişin sıhhatına mani bir durum yoktur. Sonuç olarak bakmam, e, dememiz gereken şudur ki bu alışveriş sahih bir alışveriştir. Mülkiyet ifade eder. Bu sıhhat yönü. Peki meselenin cevaz yönüne baktığımız zaman böyle bir alışverişte Allah'ın rızası olur mu olmaz mı?
E, netice olarak müşterinin haram bir işleme girmesine yardımcı olma. E, çünkü sizden o evi alabilmesi ve bu evi alabilmesi için bankadan kredi kullanabilmesi için bazı evrakları sizden talep edecektir. E, veya sizin başka türlü yardımlarınızı talep edecektir. Siz bu bağlamda ona bu yardımı sunacak olursanız her ne kadar alışverişin sıhhatına engel olmasa da o kişinin krediye bulaşması, faize bulaşmasına etken olacaktır. Yani faizle işlem yapmasına bir nevi yardımcı olacaksınız ki oysa Allahu Azimüşşan ve la taavenu alel ismi, günahta yardımlaşmayın bulunuyor. Bu açıdan bakıldığında biz böyle bir muamele yapan kişiye bir de böyle bir mal satalım mı? Onun kredi kullanmasına olanak sağlayalım mı? Veya ona işte bu noktada sıkıntıları giderelim mi diye sual edildiğinde bu elbette caiz değildir. Böyle bir alışveriş yapılmasında Allah'ın rızası olmaz denir. Ama akit sahih midir? Tabii ki akit sahihtir. Ama dediğimiz gibi bakılması gereken bu noktada sıhhat değil, cavazlıktır. Ki İsmaila e, Fetva Kurulu olarak da biz bu gibi e, suallerle çok muhatap olduğumuzda diyoruz ki eğer karşı tarafın e, sen bu kazancı neyle elde ettin, bu parayı neyle ödeyeceksin diye sorgulama mecburiyetiniz yoktur. E, bilmiyorsanız e, bunu irdelemek zorunda da değilsiniz. Ama karşı taraf işte ben kredi kullanacağım, bana bu konuda işte evrakları verin şeklinde bir yardımı isteği olursa ve siz de bu noktada ona yardımcı olursanız, yani biliyorsunuz ki aşikar olarak faizli bir bankadan kredi kullanacaksa o zaman bunun bu günahına yardımcı olmama hasebiyle buna bu satışı yapmak uygun olmadığını söylüyoruz. Evet. Ama dediğimiz gibi bu meselenin sıhhat yönü değil, cevaz yönüdür. Ve fetva ile iştigal eden kişinin de daha fazla cevaz yönüyle hareket etmesi gerekeceğinden dolayı bunun caiz olmadığını söylemekteyiz. Ee, İmam Rabbani Kuddise Sirruhu e, Mektubat adlı eserinin e, birinci cildinde Allah-u Alem yüz ikinci mektup olsa gerek bu konuya temas ediyor. Ki o dönemde Lahur'da olan bir olay. E, işte faizli kredi alınıyor, yani borç alınıyor, sonra alınan borç fazlasıyla geri ödeniyor. Ki o dönemdeki bazı ilim adamları burada haram olan o fazlalık verilen miktardır. Yani on lira alıyor, on iki lira ödüyorsa o iki lira haramdır. on lira haram değildir. Ee, ki bu aslında o iki lira faizdir. Doğru, karşılığı olmayan bir fazlalıktır ama o on lira haramdır değildir tartışmasında ise İmam Rabbani buna e, şiddetli bir şekilde karşı çıkıyor. Neticede o iki lira üzerine akit yapılmak üzerine bu işlem yapıldığı için harama sebebiyet veren de haramdır, bu da günahtır. Ee, yani yine burada da konumuz sıhhat ve cevaz ilişkisi. Evet, belki faiz dediğimiz nokta o fazlalık olan, karşılığı olmayan iki liradır ama o faize sebebiyet veren on iki liranın tamamı e, caiz olan bir işlem değildir. Burada da mesele böyle bakmak gerekir.
Bu aslında sadece burada değil, birçok e, konularda e, sual eden kardeşlerimiz meselenin sıhhat yönünü değil, cevaz yönünü. Yani hocam ben böyle bir işleme girmek istiyorum, böyle bir işlemde Allah'ın rızası var mı, yok mu? Bundan dolayı ben bir günah kesbeder miyim, etmez miyim? Bunu irdemeli, bunu sormalı. Yoksa bu yapılan muamele hukuksal anlamda sahih midir, değil midir, batıl mıdır, fasit midir? Bu dediğimiz gibi bir bahsi digerdir. Yani meselenin hukuksal yapısıyla alakalıdır. Akit yapısıyla alakalıdır. Ee, bu e, elbette bu yön de önemlidir. Bu yön de bakılacaktır ama bir meselenin sahih olması onun caiz olmasını gerektirmeyecektir. O yüzden daha fazla cevazlılık noktasına bakmak gerekir ki zaten cevazlılık varsa sıhhat vardır. Ama sıhhat varsa cevazlılık vardır, anlaşılmamalıdır.
Evet.